Herkese merhaba, ben Koray ve bugün beklenen final geldi çattı arkadaşlar. Son bölümdeyiz. 433 milyon coinslik serimiz vardı biliyorsunuz. Ve bugün şu anda onun son serisindeyiz ve bütün coinsimizi tamamen harcayacağız. Ve bakalım kaç rating olabileceğiz arkadaşlar. Bunun için gerçekten çok heyecanlıyım ve şu anda bu videoyu aynı zamanda canlı yayında çekiyorum. Canlı yayındakilerde gördüğünüz gibi yargı dağıtıyor. Grizi Anıl, çok teşekkürler kardeşim gönderdiğin kılıç için ve yorumları gönderen herkese de çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Nimo'ya da açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Bugünkü canlı yayın saati de açıklamada var ve bugün oyuna yeni bir etkinlik geliyor. Saat 22.00'da etkinlik gelecek veya daha önce veya bir saat önce veya bir saat sonra da gelebilir. Ben 20.00'da canlı yayını muhtemelen başlatacağım. En erken 19.00, en geç de 20.00'da inşallah canlı yayını başlatacağım. Nimo TV'nin linki açıklamada. Kesinlikle gelebilirsiniz arkadaşlar. Bütün hediye gönderenlere, Furkan'a, İbo Baba'ya, Paolo Ekrem'e çok teşekkür ediyorum. Başka gönderen var mı bakayım? Onur 19.10 da göndermiş. Hepsine çok ama çok teşekkür ediyorum. Furkan Aytutlu'ya da. Her neyse arkadaşlar, hemen videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, like istemeyi unuttuğumu söylediler. Ben de like istemeyi unuttum zaten. O yüzden şöyle sizden bir like istiyorum. Yani bir arkadaşlar, gerçekten böyle bir serinin final bölümüne de şöyle bir 3000-4000 like yakışır. Daha önceden bu serinin bölümlerine 4000-3000 like çok attınız. Bu bölüme de atın ki ben bu serilere devam edeyim. Böyle seriler yapmaya devam edeyim. Aynısını bu kadar fazla coins harcadığımız bir seriyi belki Süper Lig için yaparız ki Süper Lig'de bu kadar coins harcarsak yani Süper Lig kadrosu şimdiye kadar gelmiş geçmiş en iyi Süper Lig kadrosu olur FIFA Mobile tarihinin. Gerçekten inanılmaz videolarla devam ediyoruz arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız da ekranda isminiz çıkar demeyeyim. Şu an canlı yayındayız ama ben şu an canlı yayındaysam bu arada ekranda ismini de çıkar. Oha, bir dakika, içerik güncelleştirmesi geldi. Arkadaşlar şu anda videodayken içerik güncelleştirmesi geldi. İnanılmaz gerçekten. Bakayım ne olacak. Turnuvası da geliyor bu arada oyuna. Her şey geliyor arkadaşlar. Canlı yayında hepsini konuşuyoruz zaten beraber. Ha, yeni ikonlar geldi, tamam. Yeni ikonlar geldi ve başka bir şey gelmedi değil mi? Ben yeni ikonlara abi canlı yayında bakarım. Onda sıkıntı yok. Ben canlı yayında beraber bakarız. Videoda yeni ikonlara bakmamıza gerek yok zaten. Hani onunla vakit kaybetmeyelim. Sizler de girip bakabilirsiniz. Canlı yayınlara gelip bana sorabilirsiniz ama her neyse arkadaşlar, şu anlık kadromuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve şimdi sizlerle beraber 2500-3000 like. Abi 2500 bari atın ya. Like atmayanlar tam ekranı kapatıp like atsın. Böyle serilere vallahi 3000 beğeni geçersek devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Her neyse o zaman arkadaşlar transferlerimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar çok bomba bir transfer var bu bölümde. Zaten sırf onun için bile like atılır bu arada. Çok like istiyorum biliyorum ama İstemezsem atmıyorsunuz ya. Vallahi istemeyeyim bir videoda vallahi atmayacaksınız. Tamam, bir sonraki bölümde istememeyi deneyeceğim. Bir sonraki bir videoda istememeyi deneyeceğim. Bakayım ne olacak. Vallahi atmıyorsunuz ama. Her neyse arkadaşlar, ilk olarak bir tane CM. Bir tane CM alacağız. Bu arada çok güzel coins kasma taktikleri bulduk canlı yayında beraber. Ve bir oyuncudan arkadaşlar 100.000 coins kasıyoruz. Tam 10 dakikada 300.000 coins kasıyoruz. Yani bir saatte Oha lan. Bir saatte düşündüğümden fazla kasıyoruz ha. Yarım saatte de bir saatte 1 milyondan fazla kasıyoruz. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Taktiği merak ediyorsanız canlı yayına gelip bana canlı yayında sorarsanız ben sizin yorumunuzu görüyorum zaten arkadaşlar. Canlı yayında cevaplarım. Çok fazla spam yapmayın sadece. Görmüyorsam moderatörlere söyleyeyim. Moderatörler görmemi sağlar arkadaşlar benim. Canlı yayına gelenler için söylüyorum bunu. Her neyse bir Verratti'yi alalım arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz sorular falan oluyorsa yani canlı yayınlara gelin. Bugünkü saatine verdim zaten. Her neyse abi 41 milyon. Oha abi şansa bak, 34 milyonu buldum Verratti'yi ve 34 milyonu şu anda Verratti'yi aldık. Ama bitti mi? Bitmedi. Hemen ben bir Verratti'yi kadroya koyayım. Verratti'yi bir kadroya koyayım. Bakalım kaç gen olabileceğiz bu arada. Chat'e sordum abi, 125'in üstünde mi oluruz altında mı oluruz dedim. Artık kapandığına göre de söyleyebilirim abi, chat maalesef geçmiş olsun <laughs> diyebilirim. Muhtemelen 125'in üstünde bir ratinge sahip olacağız. Onu da söyleyeyim abi. Derece transferine girelim abi hemen. Ama muhtemelen diyorum, %100 de emin değilim. Şu derece transferlerini falan atalım. Çünkü dereceler abi çok sınırda kalıyor. Her şey çok sınırda kalıyor. Bakalım 125'e geçebilecek mi hesap? Hani bu hesabı aslında istesek, çok istesek 130 da yapabilir miydik? Biraz daha uğraşılsa yapılır ama tamamen sıfır bir hesapta bu kadar böyle bir şey yapmamız bizim için inanılmaz. Bu adam bu arada gerçekten şu an pazardaki en ucuz oyunculardan birisi. O yüzden bunu da Lukaku'ya bastım arkadaşlar derece olarak. Bakalım şu anda birkaç rating olduğumuza bir bakalım arkadaşlar. Transferlere devam ediyoruz. Efsane transferler yapacağız. Bütün coins'i bitireceğiz. Bugün arkadaşlar bütün coins'i yok etme günü zaten. Bakalım şimdi neler var. Bu arada benim rapçi olduğumu söylüyorsunuz arkadaşlar ve rapçiyim zaten. Çok hızlı konuşuyorum. Benim rapçi olmam gerektiğini söylüyorsunuz. Ben videolarımda zaten rap yapıyorum abi. Benim ayrıyetten bir rap yapmama gerek yok. Evet, her neyse arkadaşlar, şu anda sıradaki transferimizi yapıyoruz. Bir şey diyordum ama ne dediğimi unuttum. Vallahi ne dediğimi unuttum. O böyle bir öksürük geldi. O yüzden ne dediğimi unuttum. Chat bana ne dediğimi hatırlatsın abi. Şu an birazdan chat'e bakacağım çünkü chat'in dediği şeyi tekrardan size anlatmaya devam edeceğim. En son nerede kalmıştık? Onu chat'e soralım abi. Chat'e birazdan bakarım abi. Canlı yayında olduğum için videoda da böyle bir avantajımız oluyor. Arkadaşlar Di Maria'nın fiyatı ne kadar? O bir dakika lan. Di Maria niye çıkmadı lan? Yüzgen Di Maria niye çıkmadı? Bir dakika. Di Maria çıkmaması çok saçma arkadaşlar. Di Maria'nın çıkması lazım şu an lütfen. Evet, Di Maria çünkü bayağı bir ucuzdu arkadaşlar. 25 milyon 24 milyon falan gerçekten bayağı iyi. 24,5 yazalım bakalım. 24,5'a Di Maria'yı bulabilecek miyiz? Bulduk ve 22,5'a da var. Di Maria'yı gerçekten arkadaşlar fiyat performans açısından olsun, normal bir şekilde olsun, her türlü oyunun en iyisi Di Maria. Asıl best transferimize tabii daha geçmedik arkadaşlar. Onu sona bırakıyorum. Niye? Çünkü sonlar her zaman en iyisidir. Onu da unutmayın. Şu anda kaç rating olduğumuza bakıyorduk galiba. Bakayım. Evet bakalım arkadaşlar, herkes saçma sapan sıçışta kalmıştık diyor herkes abi. İşte böyle bir chatim var arkadaşlar benim. Kimse normal cevap vermedi. Herkes sıçışta kalmıştık diyor. Her neyse arkadaşlar, ben ne yapacaktım? Bunu çalıştıracaktım tabii ki de. Buna derece basacaktım arkadaşlar. Derece transferi hemen Sterling'den yapalım. 30.000 coins'e buraya veriyoruz. Ve Di Maria'ya da derece transfer yaptık. Bakalım şu anda kaç rating olacağım arkadaşlar. Şu anda kaç rating olacağımı gerçekten merak ediyorum. Ki zaten daha oyuncuları alacağız. Asıl transferi almadık. O aldığımız transferi de deneyeceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü canlı yayında da deneyeceğiz. Videoda da denemiş olacağız. Şu anda 124 gen olduk. Ve daha iki tane muazzam transferimiz var. Birisi 100 gen, birisi kaç gen biliyor musunuz? 103 gen. İnanılmaz değil mi? Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Ve şimdi sıradaki transferimiz arkadaşlar. Kim olduğunu ben hatırlamıyorum. O yüzden şuradan bakacağım. Evet. Oo, bu da çok iyi lan.
Arkadaşlar transferlerde yargı dağıtmışız bu arada. Benim coins'im nasıl bu kadar transfer etti lan? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten inanılmaz değil mi? Abi ben önce asıl adamı alayım. Asıl adamı alayım çünkü yetmez sonra arkadaşlar sıkıntı olur. Farklı bir transfer de yapabiliriz stopere. İstersek stoper de almayabiliriz ama bunu kesin almam lazım benim bu videoda. Çünkü arkadaşlar finale bu adam yakışır yani. Gerçekten müthiş bir kartı var. Hakan Çalhanoğlu ile arasında bayağı bir fark var aslında ama Hakan Çalhanoğlu da defansif anlamda daha üstün. Ama tabii ki defansif anlamda bir özellik yok yani, sol kanatın defansif üstün olmasına gerek yok. 59 milyon 999 bin bir yazayım abi ben. Dur bir dakika, 5 milyon yazmışım bir dakika. Ne kadar olduğunu gerçekten unuttum çünkü şu anda. Ama 40 milyon filandı galiba ya. 49'a var. 47'ye var. Tamam, yeni koyulmuş o da 47'ye. 47'lik olanı bir dakika yanlış yapmayalım. 47 milyonluk olan Martial'i alın bakalım elimizde ne kadar coins kaldı. 47 milyon daha coins kaldı. Oha abi şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Ve şimdi arkadaşlar Varan alıyoruz. Varan. Bu arada arkadaşlar bu hesabın sahibini biliyorsunuz Emirhan Tozmaz. Onun da YouTube kanalını açıklama kısmına koydum. O da böyle hesaplara sahip olabilen bir insan. Yani böyle hesaplarda video çekebilen bir insan. İsteyen merak eden girip takip edebilir Emirhan'ı da. Bu Varan bir dakika holding değil mi? Tamam doğru, Rölanti. Okey abi. Varan'ı da şimdi sizlerle beraber arkadaşlar 41 milyon yazıyorum. En ucuzunu alacağım tabii ki onun da. Bu hesapta yeni seriler, yeni şeyler de çekebiliriz. Tam 433 milyon harcadık. 36 milyona da Varan'ı alacağım. Varan da bayağı bir düşmüş bu arada. Gayet iyi. 36 milyona da Varan'ı alıyoruz arkadaşlar şu anda. Ve şimdi iki aldığımızı da kadroya koyacağım. Tabii önce Varan'ı koyalım abi. Önce Varan'ı koyalım. Martial'i daha sonra koyalım. Acerbi falan da satacağız aslında. Bak 15 milyon daha var aslında. Bir sol beki de değiştirebilirdik aslında uğraşsak. Ama arkadaşlar çok da önemli değil. Canlı yayına gelin, belki sol beki değiştirebiliriz. Bu hesapta bütün oyuncuları satıp yeni seriye de başlayalım mı? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten bayağı uzun ve güzel bir seri oldu arkadaşlar ama serinin artık maalesef sonuna geldik. Şu anda kaç reytingiz? 125 hala olmadık. Oha, bir şey söyleyeceğim. Tek oyuncuyla şu anda 126 olabilirsek inanılmaz olur. Tek oyuncuyla 126 olabileceğiz mi? Şu an 125 olduk. Aa, bir şey söyleyeceğim. Tek oyuncuyla 126 olduk galiba. Tek oyuncuyla 126 olduk. Bakayım abi. Bununla beraber. Aynen abi, 124'ten 126'ya yükselttik. Tek başına Martial bize 2 gen atlattı. Bu oyuncu abi kesin hileli. Bu oyuncuda kesin vardır bir şeyler. Anthony Martial inanılmaz. Süper bir transfer ve arkadaşlar şu kadrodaki oyuncuların kalitesine bakın. 100 genin altında 3 tane oyuncumuz var. Birisi Robertson, birisi Carvajal, birisi Oblak. Hani kimi değiştirirsin dersen Robertson'ı aslında değiştirebilirdik ki bütçemiz de yeterdi. Acerbi'yi satacağız çünkü. Acerbi'yi sattıktan sonra bir de Robertson'ı da satardık. İkisini birleştirip bir tane çok güzel bir Theo Hernandez falan alabilirdik ama şu anlık çok da önemli değil. 11 milyon da elimizde var zaten. Bayağı iyi. Her neyse arkadaşlar, bakalım Atlantis'te enerjimiz varsa Atlantis'te bir karşı atak oynayalım. Bakalım neler olacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım abi, Atlantis'e girelim. Bir karşı atak maçı varsa eğer elimizde, tamam varmış. Hemen bir karşı atak oynayalım. Bakalım Atlantis'te karşı atak maçında başımıza neler gelecek. İlk defa bu hesap 126 gen oldu. Ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Bunu da hep beraber göreceğiz.
Evet arkadaşlar, rakip 122 gen geldi ama kimyası bizden biraz fazla. O yüzden birazcık fırsatlar dengelenebilir ama yine de bizimki üstün çıkar arkadaşlar. Kadronun güzelliğine bakın. Yani böyle bir kadroya sahip olup bu kadar düşük reytingde olan tek kişiyimdir. Bu arada Emre Türkiye yazıyor. Türk bir kardeşimizle oynuyoruz. Eğer videomu izliyorsan sana selamlar buradan. Haydi bakalım Türk reisi yenebilecek miyiz? Tabii abi ben Martial'le oynayacağım. Çok yenmeyi oynamayacağım ama bir dakika, bunu kim kullanıyor? Lewandowski. Friki Lewandowski kullanıyor. Hakan Çalhanoğlu gitti ya artık. Tabii Lewandowski kullanır. Abi sol kanata top geliyor, top Lukaku'ya geliyor. Olmaz ama. Şeye gel, Martial'e gelsin. Martial abi, Martial yok. Martial o kadar iyi ki arkadaşlar EA Sports haksızlık olmasın diye fırsat vermiyor. Gerçekten inanılmaz. Di Maria da bu arada çok iyi. Martial'i düşünemiyorum. Abi bir şey söyleyeyim mi? Martial eğer bana Di Maria'dan daha iyi gelirse demektir ki arkadaşlar bu Martial Hazard'dan da daha iyi. Çünkü Di Maria bana Hazard'dan daha iyi geliyor. Oyunda en sevdiğim kart Di Maria arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakalım yeni yeni sevdiğim kart Martial olabilecek mi? Keşke Hazard yerine şöyle bir MO falan olsaydı arkadaşlar. Hazard yerine 104'lük bir Kante'yi mesela alsaydık veya Pogba falan alsaydık. Hazard yerine çünkü oyunda oynamak istediğim Hakan Çalhanoğlu var. Martial var. Çok güzel oyuncular geliyor arkadaşlar sol kanata. Ama işte Martial'in üst direkten attığı bu içeri attığı bu güzel golle beraber devam ediyoruz. Gerçekten inanılmaz tabii. Abi bir arada sesim gitti az önce ama inanılmaz. Yani Martial gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde tartışılmaz. Şöyle bir pas atalım mesela. Direkt abi falsosuz vuracağım ve golünü atıyor abi. Sıkıntı yok. Yani Martial muazzam, müthiş bir kart arkadaşlar. Gerçekten Martial şöyle bakalım ve abi yapma Di Maria, vur sen de. Vuramadın lan. Aga be, nasıl vuramazsın anlamadım ki. Gerçekten inanılmazsın vuramama konusunda. Modric, Lukaku vur Lukaku. Lewandowski sen vur lan. Abi Lewandowski'nin de kafa fena değil ha. 102 gen olmasından dolayı herhalde. Frikikleri de bayağı iyi kullanıyor zaten. Ben kötü kullandım bilgisayarda oynadığım için. Her neyse arkadaşlar, serinin final bölümüne çok güzel yakışır derecede 4 tane toplam 100'ün üstünde 4 tane transfer birden yaptık. Bence gayet yakıştı arkadaşlar bu serinin finaline. Serinin finalindeki kadroyu son olarak sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şekilde gerçekten bence inanılmaz ve müthiş bir kadro oldu arkadaşlar. Varane'ı görüyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Sonra Van Dijk'ı, Verratti, Modric'i, Carvalho'yu tam göremiyorsunuzdur belki benden. Carvalho'yu şuraya koyayım. Carvalho'yu görüyorsunuz. Di Maria, Modric, Verratti, Lukaku, Lewandowski, Martial, Robertson ve Oblak. Gerçekten hepsi çok iyi kartlar. Hepsi çok iyi oyuncular. Hepsini ben de çok beğendim. Bu hesapla bayağı iyi şeyler yapılır arkadaşlar bu arada. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. O zaman burada hem serimizin hem videomuzun sonuna geldik. Videoyu sizlerden like bekliyorum ve bugün etkinliği beklerken yeni etkinlik geliyor ve hafta sonu turnuvası hakkında bugün daha detaylı konuşacağım. O yüzden akşam saat 7 veya 8'de Nimo TV'de canlı yayın başlayacak. O canlı yayını hepinizi bekliyorum. Ve hala abone değilseniz de şuradan kanala abone olabilirsiniz. Şuradaki iki videodan herhangi birisine tıklayarak da muazzam bir video gidebilirsiniz. Bu serinin bütün bölümleri bu arada şuradaki oynatma listesinde. Şurada da bir önceki bölümü falan koymuş olabilirim. Buraya güzel bir video koymuşumdur. Burada da oynatma listesi var. Kesinlikle gidin arkadaşlar. Oynatma listesini özellikle baştan sona izlemeyi unutmayın. Adamı hasta etmeyin. Ve buraya kadar izlediysen, hala izlemeye devam ediyorsan da şuradan hala abone olmadıysan sana yuh diyorum. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve bye bye.